Mücadeleci olduğunu bildiğim için kabul ettim. Evet, Millet Partisi insanımızı boş vaatlerle avutmak değil, beşikten mezara kadar insanımızın her türlü ihtiyacını gidermek için, insanımızın dertlerine, maddi ve manevi dertlerine derman olabilmek için, yaralarına melhem olabilmek için var. Bunu kendine şiar edindi Millet Partisi. altmışlı yıllardan beri rahmetli Bilge Lider Edip Ali'nin ve arkadaşlarının başlatmış olduğu bu davada milletin derdine derman, yarasına melhem olacak her türlü çalışma, maddi ve manevi projeler üretildi. Az önce Hasan abim dedi. Biz bunu öğrendik. Biz bunun kitabını yazdık dedi. Gerçekten e, bir araştırma yapsanız rahmetli Bilge Lider Edip Ali kadar ilme önem veren, kitap yazan, okuyan başka bir lider bulamazsınız.